Bitmek üzere işim. Şunla şuraya koyarsak. Ay, yaptım yanlışlıkla. Hı. Ay. İşim bitmek üzere. Anne, elim kanıyor. Ay, çok mu kanıyor ya? Çok kanıyor. Neyse, bir şey olmaz, sonra geçer. Hı. Anne, elim kanıyor. İrem. Anne, ben İrem. <gasps> Kızım. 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 Kızım, kızım, kızım. Canımsın benim. Koş, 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 koş. Ne oldu? İyi misin kızım? Evet anneciğim, daha iyiyim. Makyaj yaparken yanlışlıkla elimi kanattım. <gasps> Yerim. <gasps> Ay yerim ben seni. İyi ki söylemişsin. Daha kötü şeylere yol açabilirdi. Çok önemli biliyorsun değil mi? Ay canım kızım benim. Sen koruduğunda daha iyi olur. Daha iyisin şimdi değil mi? Evet. Evet, daha iyiyim anne. Hatta bak dans bile ediyorum. Hi ha ha ha. Hi hi ho hi ho hi ho. Ay iyi o zaman kızım. Sen hep iyi ol. Neyse, ben işime geri döneyim. Bir şey olursa hemen bana söyle, tamam mı? Tamam anneciğim. Ay, çok korktum var ya. Kızıma bir şey gelirse ben ne yapacağım? Neyse.